Radisson on üç. Ananı sikeyim. İke bak. Radisson.
Ya oğlum.
Gidelim hiç. Senin annenin amına boşalayım.
Ay ananı avradını.
Ananı yakalayayım var ya böyle.
Ay.
Bak bu altın çocuk V iki, bak ben size söylüyorum.
Çek amına koyayım.
<laughs>
Konuşma, eşekler seni siksin.
Eee.
Orospu çocuğu. Yokluktan eşek sikiyorsun, bana laf atıyorsun.
Bak nasıl ya.
Ananı sülaleni sik diyeyim.
Ne diyor la bu?
Nasıl bir rage oğlum bu, sakin ol lan.
Kime sinirlendi kanka? Bana mı sinirlendi? Yokluktan eşek sikiyormuşuz. Ne alaka amına? Ben Türk'üm lan. Gerizekalı.
Gekko harbi diyorum bak, altın çocuk V iki olur bak, o kadar diyorum. Ben ne yapsam bu çocuğu takıma mı alsam ya? Benim ekibe mi dahil etsem?
Sky senin o ırzını sikim ırzını. Bacına var ya tekme atayım tekme. Bacını böyle yatırıp sana sövüyorum.
Kay kim amına koyayım? Sövüyor oğlum. Ha Jet'e sövüyor.
Jet'e sövmüyorum.
Mal Jet'e sövüyor sabahtan beri amına koyayım.
Bu yavşağı seviyorum. Yavşak.
Adam hiçbir şey demedi, ben ne yaptım dedi ya.
Sen nereli lan Yozgat? Doğru söylüyor.
Adanalıyım Adana.
Adanalı. Belli değil mi ama?
En sevdiğim çar.
Ya sen ne diyorsun lan?
Arka geliyor.
Seni çar yaparım bak. Arkadan şeyi diksinler şeyi. Seyirci.
Ha, aynen.
Seyirci gel bir anlaşma yapak barışak.
O nasıl bir flash'tı?
Ben seni küserim ki oğlum. Sen kendi kendine kiri kazandın.
Lan hıyar.
Oğlum
Oğlum tamam sakin.
Sana demiyorum.
sakin ol amına.
Hıyar Seyirci barışak mı?
Kardeşim ben,
Hıyar seç.
ben seninle uğraşmam kardeşim.
Lan
Oğlum sana hıyar demiş. Bir bitkiye sap olmuştu sonuçta.
ya Jet senin yapacağın işi
<laughs> Delireceğim.
salak.
Oğlum on üç kişilik ne kadar eğlenceli lan böyle.
Lan Spike'ı bana verin lan. Lan Spike'ı.
<laughs>
Lan Spike'ı ver Spike'ı. Lan Spike'ı ver Spike'ı.
Jet sardı amına koyayım. Jet açın Spike sussun amına koyayım birader ya.
Lan Spike'ı ver lan. Spike'ı versene oğlum.
Bence var ya bak çok ciddiyim, bu maçtan sonra Gekko senin en iyi kardeşin olacak bak ben sana söylüyorum Seç.
<laughs> Yok kankacım yok, almayın sağ ol kalsın. Hani üç sıra orada.
Alacaksın alacaksın.
Allah
<laughs>
Alacaksın. Ya ben böyle oyunun zübliyatını.
Bir şey soracağım. Sesin var mı?
He?
Var var.
Ay amına koyayım ya.
O kızmıştı.
He? Senin yüzünden kız beni müteledi.
Ben muteledim bunu bir şey diyorsa.
Yap.
Senin yapacağın işi sikeyim.
Yap. Ona sö
Ben ona mı sövüyorum?
Seviyordur kesin de.
Ona
Senin ta
Jet diyor ki e, senin
sövüyor amına koyayım.
Ne diyor?
yüzünden beni muteledi dedi, ona küfür etti.
Dur açayım bakayım.
Hala küfür ediyor.
Sage boru kaç santim Sage?
Tamam.
yirmi kardeşim.
O küçükmüş.
Harbi mi? Sorma ya.
<laughs> Oğlum bak Seç fark etmiyorsun ama çocuk senin ağzına ediyor şu an.
Kanka ne yapayım? on yedi, on üç yaşındaki çocukla çocuk mu olayım? Ne yapayım? Söveyim mi?
Ya, ya ben senin ağzını et, ağzını et.
Oğlum oğlum.
Gel seni öpeyim güzel kardeşim.
Güzel kardeşim. Eyvallah bir iş.
Ben bridge miyim? Senin okuduğun mapleri sikeyim.
Sana demedim.
Bana bana dedi amına koyayım.
Oğlum. <laughs> Delireceğim. Çok iyi ya.
Ya.
Kakkuş spy. Lan kakkuş! Kakkuş gel buraya. Kakkuş! Lan kakkuş! Gel buraya gel. Senin o ananı kakkuş.
Karnım ağrıdı.
Bir saat kalp krizi giriyor.
Kanka bu çocuk şaka mı amına koyayım?
Kanka var ya amına koyayım.
Kalkış ya.
Ne sikeyim, yayının dondu lan.
Nasıl beş dakikadır güldürüyor ya.
Yayının dondu yayının amına.
Aa, karnım ağrıdı.
Geçelim.
Oğlum
Niye?
Bak nasıl güldü.
güldüğüm şey şu. Bak Spike elinde, tamam mı kankuşu? Ama kankuş bizim Jet'i, Neon'u mu gördü? Jet'i mi gördü ne? Onlar peşine koşuyor.
Reyna'nın Reyna'nın oraya gitti.
<laughs> Spike aldı kaçıyor anasını.
Bak kanka.
Aa! Bu ne ya?
Jet burada mısın?
Buradayım.
Mutlaka aç. Bak karnım ağrıdı gülmekten. <laughs> Mutlaka aç.
Ebe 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 ebe.
Bir şey söyle.
Anlamadım ben.
Gekko senin main'in değil mi? Doğru söyle. Main ne? Pren değil mi? Doğru söyle.
O Gekko'yu ben tanımıyorum ki.
<laughs>
<laughs>
Reyna.
Reyna'cıyım.
Oğlum ya. Kankuşu bak, kankuşu hala aklıma geliyor. Hala gülüyorum ya.
Sen kankuşa
Ya o kankuş nereye gidiyor bak.
Bir şey bağırıyorum amına
<clears throat>
Abicim ben kankuşa
koyayım.
kankuşa O P'yi ver.
ben kankuşa üstte kur dedim. Gitti ta koşuyor koşuyor koşuyor. Oradan geri çıkacaktı galiba. Reyna vurmasaydı oradan kuracaktı.
Oğlum normalde oradan Spike alıp kaçmaması lazım.
Kankuşa kankuşa bir mid baktırsana, mid box.
Nasıl kaçıyor? <laughs> Bir baksana. <laughs> Elim titriyor
B
Aa kankuş bir tane
gülmekten artık.
var lan, B var.
adam vurdu. Uf eğim baba pro.
Ağzına ettiğim ya. yüz bir.
Kendi eğimini <laughs> öpüyorum abi.
Var.
Ben Reyna'ya mı sövdüm? Hıyar ağası.
Dövmedin mi amına koyayım?
Ben ona sövmedim lan, dolandırıcı. Ben Sage'e sövüyordum.
Dolandırıcı mı?
Reyna'ya söyledi. Hayır yalan söylüyor. Reyna'ya söyledi tamam mı?
Bakayım.
O şu. Kızım sana söylüyorum. Gelinim sen anlamadı.
Gerçekten çok piç kurusu.
Biriç abi, biriç abi. Boru kaç santim?
Efendim?
Boru kaç santim?
Kilometre diyeceğim, santim değil.
Ya kalk git. Benimki de ışık yılı.
<laughs> Işık yılı mı? Ben buna bıçak atarım bu arada. Siz bunu oyalasanıza.
Bir dahakine santimetre değil.
Sen ona bıçak at. Sen ne istersen yapıyorum. Paralı şey hariç çünkü param yok. Sen de bilirsin.
<laughs>
Param olsa niye buradayım ben?
Doğru.
Lan hıyar Sage az bir şey oyna oyna. Vandalım var adamı öldün ya. He he.
Şş, klibe bakacağım.
Ben de Ronaldo.
Altın çocuk yaz.
Altı çocuk ve iki yazacağım. O reklamları kapatamıyorum ya.
Reyna abi bunu almazsan.
Aha.
At C yukarı, C yukarı at.
Reyna. Dur dur. Al bunu al bunu al bunu al lütfen al. Bunu al. Sen arkadaş
Lan oğlum. Öldüm öldüm.
C sağ tarafa doğru yukarı doğru atarsan
Öyle o.
Bak seni nasıl öpüyorum biliyor musun abi?
güzel sağ.
Jet bak. Jet o kadar eminim ki. Mikrofonu kapattı, arkada kahkaha atıyor.
Evet.
Sorguluyorum böyle bir şeyin içine nasıl düştüm diye.
Reyna abi. Abi sana büyük büyük teklif
Herkes sorguluyor.
<laughs> Böyle şey.
veriyorum. Ben öyle aldım ya. Abi.
Ya.
He söyle.
Abi.
Söyle dinliyorum.
Neydi? Sana sen öyle yaptığın için sana Suriyeli kız ayarlayacağım.
Ya bir
Allah.
Tamam.
<laughs>
Abi sana istek atıyorum gel.
Sağ ol.
Gel lan buraya. Bana istek atın istek.
<laughs>
Bana istek atın. İstek atın bana.
Merhaba.
Sağ olsun Gizem olsun. Reyna dedi o yüzden.
Merhaba.
Merhaba yeğenim.
<laughs> Yani.
Merhaba. Allahu Ekber.
Merhaba.
Allahu Ekber.
Ne yeğenimi lan amına koduğumu.
<laughs> Var ya
Ona bir söveceğim gece.
Şey,
sen tam tilt olacak adam buldun ha hadi.
bu çocuk var. <laughs> Kızlara yanaşıyor, diğerlerine.
Abi adam işini biliyor, işini biliyor adam.
Lan yürü.
Yok.
Kafana bir tükürürüm o kel kafana.
Yok benimki ayakta ya.
Tamam mı?
Mutfaktaymış.
Konuşma lan.
Oğlum vallahi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Dal yarrak.
Bak şimdi senin amına koyarım ha
Konuşma. Konuşma. Senin var ya amına
Hayır hayır
yarra.
tekme atarım.
hayır hayır bir dakika bir dakika.
Kanka yavaş
Tamam.
<laughs> Bir
söyle lan.
Senin o amına var ya bir
dakika.
Ay.
tekme atarım seni öldürürüm bak öldürürüm.
Allah.
Öldür oğlum bak sana bir şey çok ciddi bir şey söyleyeyim mi?
Seni var ya böyle yakalarım böyle var ya bir tane vururum böyle öldürürüm.
Bak sana çok ciddi söyleyeyim karşı.
Jet bak.
Kodum seni.
Jet bir şey, bir şey söyleyeyim sana. Biz, biz onu durduramıyoruz bak.
Seni var ya bir öldürürüm. Seni var ya var ya keserim keserim.
İki maç önce denk geldi.
Kodumun
Gekko Gekko
Oğlum bir şey
orası.
Gekko.
söyleyeceğim bir dakika dur be.
Amına deler.
Bir dakika oğlum bir
Kankuş, kankuş nereye gidiyorsun
Amına
dakika bir durun
kankuş?
delerim delerim.
konuşayım amına.
Oo.
Yemin ederim manita dedi ki demin çocuğa sövme dedi, özür dile dedi. Tamam özür dileyeceğim dedim.
<laughs>
Bu orospu çocukluğu yaptığından beri özür dilemeyeceğim amına.
Sana var ya elime bıçak alırım var ya elime gelsem böyle kafana var ya deşerim deşerim öldürürsün.
Sus lan amına kodum Mardinlisi.
Aa.
Konuşma karışma hakkın yok aman
Mardin değil kanka, ben bir şey düzeltmek istiyorum, Adana olacak.
Seni var ya öldürürüm kodumun botu.
Karşımda olsan kolunu kırarım amına kodumun veledi sana.
Sana lan.
Kanka adın civciv ama amına koyayım hiç beklenen bir civciv değilsin amına
Yürü.
<laughs>
koyayım.
Aman evladım.
Ankaralısın herhalde sen de.
Yo.
Bu sefer.
Gekko Gekko Gekko. Bir şey soracağım.
Hadi hadi.
He sor ablam he.
Ablam.
Yenge diyeceksin amını siktiğimin kele.
Ablam.
Ha konuş. Anana alırım.
Pardon pardon.
Lan.
Abi.
Abla kaç kaç. Allah ne verdiyse kaç. Bu ırz düşmanı seni amına koy.
Ablam.
Oğlum Gecko sana çok ciddi bir şey söyleyeceğim.
Konuş.
Karşımda olsan tamam mı? Bak gerçek hayatta çok ciddi söylüyorum.
Sen karşımda olsan seni var ya elle
Sol sol sol.
<laughs> Karşımda olsan bana dondurma ısmarla dersin amına kodumun evladı sana.
Çocuk çocuk çok güzel.
Ya ben bunu iki maç önce gördüm de Icebox'a dedim ki altın çocuk V iki dedim bak.
Amına koyayım nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım şimdi oyundan?
<laughs>
Altın çocuk değil oğlum ya, altın çocuk.
Altın çocuk seni s**tin altın.
Bana niye küfrediyorsun?
Sana demiyorum yoruya diyorum. Altın çocuk seni seni alırım bir yerine sokarım.
<laughs> Karnım ağrıyor.
Alırım bir yerine sokarım.
Çok tatlı.
Çok tatlı be.
Jet var ya o kadar utanıyor ki şu an.
<laughs> Çocuklara zaafım var arkadaşlar.
Yanlış info, yanlış info.
Konuşma lan. Al yarrak.
<laughs>
Yaksın.
Gecko gel barışalım sen.
Para ver barışım.
Para.
Para var başında.
At, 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 at lan.
Ya.
Çocuk mu?
Ablam sen kaç yaşındasın?
Nerede ya?
Yaşı değil işte önemli dedim.
<laughs>
Eh.
Bak şimdi bunun gibi yarrakları alacağım.
Defansif ya.
Tasdik orospu çocuğu senin. Senin konuşma hakkın yok.
A geliyor, A geliyor.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim harbi senin annen baban
Konuşmayacak.
Yukarıda Allah var kanka.
sana
Gekko Gekko gerçekten kaç yaşındasın?
adam akıllı bak konuş.
Konuş lan kulaklarını koparttığımın orospu çocuğu. Kepçe kulaksın. Oyunda bile ne kepçe kulaksın. Amına kodumun.
Öyle mi?
Senin saçını sikim saç.
Beş.
Öyle mi? Öyle mi?
Adıyaman tütünü içe içe yere girmiş.
Ya
Orospu çocuğu konuşma. Siktir git Adıyaman tütünü tütüncü amına kodum.
ben kısa parla.
Tütüncü seni. Tütüncü.
Ne güzel çaldım.
Hadi hadi tütün iç abi. Tütün iç abicim hadi. Sese bak anasını satayım. Sese Allah'a emanet diyor ki ben tütün içmiyorum.
<laughs>
Haklı bu arada.
Ananı sikeyim. Mükemmel bir çocuk oğlum bu. Ben bunu sikerim.
Ha Allah.
<laughs>
<laughs> Amına koydum.
Sen var ya olmayan şeyle nasıl yapacaksın oğlum? Bunları bir düşünsene, olmayan şeyle nasıl yapacaksın?
Çok konuşuyorsun ya.
Yatağa içiyoruz. Yatağa yiyoruz var ya.
Oğlum beni körledin.
Çocuğu
Aşağı indiriyorsun yok. Ben çıkartıyorum var. Seni orada sikiyorum tamam mı orası çocuğu? Tamam.
İyi abi gerçekten midem kalktı.
Aman
Yeto lan yeto amına koyayım yeto artık.
yeter mi yetmez mi?
Yeter yeter.
Şşt lan yavşak bu. Gel barış yapak gel.
Barış yapak diye yavşak da olur mu öyle amına koyayım?
Kanka, kanka bir şey söyleyeceğim. Ciddi söyleyeceğim.
Hadi hadi beş liraya tütün sat hadi.
Arkadaşlar çocuk.
Hadi.
Çocuk. Allah'ın adına ver.
Abla.
Yavrum.
Abla ben konuşmasam adam oradan çıkıp seni yine de vuracaktı bence bu.
Ablam.
<laughs>
Tamam mı? Ben konuşmasam adam oradan seni
Tamam. Ablam şimdi bir dakika. Bir şey soracağım. Beni evlatlık.
Evlatlık.
Abla, abla sen ne diyorsun harbiden?
istemiyorum.
Sus ben çocuğun derdindeyim.
Bire çalsın evlat.
An
Oğlum gel.
Köpek derken
Lan gel tasmanı takayım benim yanımda dur amına koyayım her gün. Adıyaman tütünü içireyim sana.
aman akudum evladı. Sen var ya espri sen çık orası çocuğusun aman akudum seni.
<laughs> Amına koydum.
Var ya altırlar abi.
Oğlum ya. Vallahi.
Hafif şivesi de öyle. Konuşması da öyle. A- Aynı altın çocuk gibi konuşuyor oğlum.
Uzun, uzun al.
Ya oğlum Türk diyorsun ya kendine bak aman abi. Tütün içe içe götünden var ya sesler çıkıyor sesler. Tütün içe içe götünden sesler çıkıyor.
Allah Allah.
Yine bir konuşamıyorsun ha. Bence fazla konuşma. Sen de Spike'ı ver abla. Spike'ı ver.
<laughs> Jete kardeşim.
Al al. <laughs>
Hey dandik paketten yiyorsunuz zannettim. Ne yiyorum?
Ablam.